A'raf 2 Kırık Meal. İşte bu nedir? Kitabun, büyük bir kitaptır. Öyle bir kitaptır ki ünzile indirildi kime? İleyke sana. Fela yekun o halde olmasın nerede? Fi sadrike kalbinde ne? Haracun en ufak bir darlanma. Neden dolayı? Minhu ondan dolayı. Yani o kitabın tebliğ neticesinde karşılaşacağın tekzipler yüzünden. Kitabun kelimesi mahsuf bir müptedanın haberidir ki takdir hâzâ kitabun veya huve kitabun şeklindedir. Buradaki tenvin ta'zim içindir. Ünzile cümle-i celilesi kitabun kelimesinin sıfatı olmak üzere mahallen merfudur. Fela yekun cümle-i celilesindeki fa harfi hakkında iki görüş vardır. Atife olup i'tiraziye manasında kabul edilebilir. Çünkü cümle ünzile fiiliyle müteallıkı olan litunzira arasında mu'terizadır. İ'tiraz vav harfiyle birlikte yapıldığı gibi hâzâ fel yezûkûhu hamimun ve gassâkun ve in yekun ganiyen ev fakiren fallahu evlâ bihima felâ tettebi'ul heva ayeti kerimelerinde olduğu gibi fa harfiyle de yapılmaktadır. Manada buna göredir. Mukadder bir şartın cevabı da olabilir ki buna göre takdir. İn televtehu fela yekun, eğer bunu sıralı okursan gönlünde sıkıntı bulunmaz. İn televtehu fela yekun, eğer bunu sıralı okursan gönlünde sıkıntı bulunmaz şeklinde olur. La harfi nahiye-i cazime olup yekun fiili onunla meczumdur. Fi sadrike car ve mecrur yekun fiilinin mahsuf olan mukaddem haberine mütealliktirler. Haracun kelimesi yekun fiilinin muahhar ismi konumundadır. Minhu terkibindeki min harfi sebebiye için olup zamirin merci zahir görüşe göre kitap kelimesidir. Kelamın siyak ve sibakından veya tazammun ettiği manadan çıkartılan inzal, tebliğ ve tekzip gibi mefhumlara aidiyeti de caizdir. Bu kitap sana niçin indirildi? Litunzira, korkutasın için ne ile bihi, onunla yani sana indirilen kitapla ve zikra ve bir hatırlatma olsun için, öyle hatırlatma ki lil müminin, müminler için olucu. Litunzira cümlesindeki lam harfi ünzile fiiline müteallik olup gizli bir en harfinin sılası olarak i'rab'dan mahalli yoktur. Bihi zamiri kitabun kelimesine raci'dir. Zikra kelimesinin mahalli hakkında üç vecih caizdir. Kitabun kelimesine matuf olarak başka bir görüşe göre de mahsuf bir müptedanın haberi olarak merfudur.
Lafzından mukadder bir fiilin mef'ulü mutlak olmak üzere mensuptur ki takdiri fe tuzakkira zikra ey tezkiran şeklindedir. Litunzira kelimesinin mastarı üzerine matufen mecrur da olabilir ki lil inzari ve lizikra şeklindedir. Lil mu'minine terkibindeki lam harfi hakkındaki görüş vardır. Takviye için mef'ulün bihte ziyade kabul edilmesi durumunda takdir ve tuzakkiral mu'minin şeklindedir ki mealde de mana bu yöndedir. Zikra kelimesine sıfat düşen bir mahsufa müteallik olması halinde takdir zikran kainen lil mu'minin şeklinde olup kelime manasındaki istimalimiz buna göredir. Kitabun unzile ileyke fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Bu Kur'an-ı Kerim öyle büyük bir kitaptır ki kendisiyle tüm insanlara uyarıda bulunasın ve inananlar için yeterli bir öğüt olsun diye tarafımızdan sana indirilmiştir. Artık onun tebliğinin getireceği sıkıntılardan dolayı kalbinde hiçbir darlık bulunmasın.